Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere en üst siklonlarda, ön ısıtıcı kule, en üst siklonlarda gaz soğutma sistemlerinden bahsedeceğiz. Aslında bu konu bizim çimentocuların çok alışık olduğu bir konu değil ama sonuçları itibariyle çok güzel, verimli ve çimento fabrikası lehine avantajlar üreten bir sistemdir. Bugün neleri konuşacağız? Aslında bu siklon cool diye bahsettiğimiz, tanımladığımız en üst siklonlarda gaz soğutmanın arkasındaki fikirler, gerçekler neler, olağanüstü avantajları nelerdir? Bir maliyeti bir enerji tasarrufuna veya bir üretim artışına nasıl çevirebiliriz? Bunlardan biraz bahsedeceğiz. Ve fiilen uygulanmış olan gerçek uygulamaların neticelerini beraberce <coughs> göreceğiz. Hepinizin çok iyi bildiği gibi çimento fabrikalarında sıcak gaz akımı prosesin ihtiyaçlarına göre değişik bölümlerde, değişik istasyonlarda kullanılır. Ama diğer taraftan tabii ihtiyaç fazlası yüksek sıcaklıktaki gazın proses filtrelerine gönderilmesi de gönderilmeden önce soğutulması da bir kaçınılmaz gerçektir. Burada şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Gazın önce ısıtılması, tekrar soğutulması kendi içinde bir maliyet yaratmaktadır. Ve bu anlamda hani sistem parametreleri uygun olduğu sürece sıcak gazın en verimli bir biçimde en uygun noktada soğutulması gerektiği gibi bir mantık ortaya çıkıyor. Biz buradan yola çıkarak mühendislik ekibimiz 2000'li yılların başlarında bu konuyu biz irdelemeye başladık ve belli bir süre sonra mevcut bir maliyeti kazanca nasıl çevirebiliriz şeklinde bir sistem dizayn ettik. Bu arada şunu da belirtmek isterim. En üst siklonlarda gaz soğutma sistemini dünyada ilk üreten ve uygulayan şirket biziz. Bununla ilgili şu an itibariyle Türkiye'de bir tane olmak üzere ama dünyada 30'dan fazla fiili uygulamamız vardır. Önce tabii en üst siklonlarda gaz soğutma ile ilgili olarak bir sorgulama yapmamız lazım. Mesela en üst siklonlarda haddinden fazla sıcaklığımız var mıdır? Veya fan sarma problemimiz var mıdır? Siklonlarımız yeterince verimli midir? Enerji verimliliği ne durumdadır? Aynı paralelde siklonları biraz daha verimli kullanarak bir üretim artışı ister miyiz? Bunlar hep en üst siklonlarda gaz soğutmanın sorgulanmasıyla ortaya çıkan sorular.
En üst siklonlarda gaz soğutma temel olarak önemli ölçüde enerji tasarrufu veya prosesteki geri dönüş oranını düşürürken üretim artışı anlamına gelir. Tabii burada şunun altını mutlaka çizmeliyim. Bu tek başına olabilen bir şey değildir. Çünkü bir pyro prosese baktığınız zaman veya daha öncesi ve sonrasına da baktığınız zaman çok fazla parametre var. Dolayısıyla bazı ön şartlarında gerçekleşmesi lazım veya uygun olması lazım. İlerleyen slaytlarda onlara da değineceğiz. Örneğin gaz soğutma sistemi de ön ısıtıcı kule fanı, torba filtre fanları veya elektrofiltre fanları gibi noktalarda enerji tasarrufu sağlayabiliriz. Aynı zamanda sistem parametrelerine bağlı olarak bu ünitelerde daha az bakım, çalışan parçalarda daha az aşınma imkanı kazanabiliriz. Diğer bir örnek, en üst siklona su verdiğimiz zaman oluşan nem sebebiyle toz partiküllerinin bir dereceye kadar irileşmesi, bir aglomere edilmesi durumu söz konusu olur. Bu da siklon tutma verimliliğini artıran bir faktördür. Bu sayede daha yüksek bir üretim tonajı sağlanabilir o hatta veya aynı üretim tonajında ID fanda bir miktar enerji tasarrufu sağlayabilirsiniz. Yani şunu da aslında hatırlamak gerekir. Yani gaz soğutulduğunda birim gaz hacmindeki toz konsantrasyonu artacağı için buna paralel olarak siklon tutma verimliliğinde de bir artış gerçekleşecektir. Biz bu uygulamayı yaparken spreyleme yaptığımız lanslarımızı siklon dalma borularının yakınından diye çok kaba tabirle söylüyorum. Aslında o kadar basit değil. Biz onun hesaplarını yapıyoruz. Belirli bölgelerden siklon dalma borularına yakın bir bölgeden direkt siklonun içine sis bulutu şeklinde enjekte ediyoruz. Az önce de söylediğim gibi bu verilen su veya sis bulutu siklonun içinde toz partiküllerini birazcık daha birbirlerine yapıştırarak aglomeresini artırıyor ve dolayısıyla aynı paralelde siklon tutma verimliliği artıyor. Bazı fabrikalarda yüksek sıcaklıklarla başa çıkmak için torba filtre için taze hava klapesi kullanılabiliyor. Bu tip durumlarda da Cyclone Cool sisteminin, yani en üst siklona gaz, su verme sisteminin kurulduğu durumlarda bu taze hava klapesi tamamen devre dışı bırakılabiliyor.
Çok tipik olarak biliyorsunuz biz ID fan'dan sonra soğutma kulesi kullanabiliyoruz ama birçok uygulamalarda da ID fan öncesinde baca gazı kanalında biz gaz soğutması yapıyoruz. Mevcuttaki gaz soğutma sistemi, yani downcomer dediğimiz baca gazı kanalındaki sistemde bildiğiniz üzere downcomer'ların çapları dardır ve içerideki gazın hızı çok hızlıdır. Minimum 8 metre bölü saniyeden başlar ve daha yukarıya gider. Bu sebepten dolayı mutlaka ve mutlaka orada suyu çok ince bir şekilde pulverize edebilmeniz için yüksek kapasiteli kompresör havaları kullanmak zorundasınız. Bu da ekstra bir maliyettir. Çünkü kompresör havası hem kendi içinde işletme maliyeti vardır hem de yıllık bakım maliyetleri çok yüksektir. Biz burada ne yapıyoruz? Downcomer'da olan su spreyleme sistemimizi en üst siklona alabiliyoruz. Ve en üst siklonu aldığımız zaman kompresörleri komple bir kenara bırakıyoruz. Yani kompresörden kurtuluyoruz. Artı az önce anlattığım siklon tutma verimliliğinin artması kaynaklı ekstradan bazı avantajlarımız da olabiliyor. Bu da uygulanabilen bir şeydir. Bir özetlemek gerekirse aslında avantajlarımız nedir? Toz partiküllerine yüklenen, verilen nem sayesinde bir yoğunluk, aslında bir ağırlık artışı olması nedeniyle siklon tutma verimliliğinin artması, aynı paralelde siklon tutma verimliliğinin artmasından dolayı recycling ratio dediğimiz toz geri dönüş oranının düşmesi, bu da mümkün. Soğutulan gazın hacminin azalması sayesinde aynı ID fan kilowatt değerlerinde daha fazla gaz çekilip kapasite artışı sağlanabilir veya ID fan'da aynı üretim tonajında ID fan'da bir enerji tasarrufuna gidilebilir. Bazı fabrikalarda biliyorsunuz fan sarma, ID fan'da fan sarma problemleri olur. Soğutulan gaz sebebiyle bu yönde bir fan sarma problemi varsa ID fan'da fan sarma ve vibrasyonlar yine bertaraf edilecektir, bertaraf edilir. Diğer bir yandan bu tip sistemler, siklonda gaz soğutma sistemleri çok flexible sistemlerdir. Belirli hesaplar dahilinde biz siklonun içinde ne kadar delta T derece santigrat sıcaklığın düşmesini hesap ediyoruz ve sistemi ona göre dizayn ediyoruz. Aynı paralelde bu kullanıcıya, yani siz direkt olarak CCR odasından ihtiyaca binaen o delta T derecesini, işte 80 derece ise işte onu o an için belki 60 derece ihtiyacınız varsa çeşitli sebeplerden dolayı bunu set etme imkanınız var. Bu da sisteme operasyonel olarak bir ekstra esneklik sağlamaktadır.
Mekanik, bunlar bizim kullandığımız pompa istasyonlarından örnekler. Çok kademeli yatay pompalar veya dikey pompalar kullanabiliyoruz. Tabii bunlar da bir genellememiz maalesef yok. Her bir sistem kendi içinde ayrı ayrı çalışılmalıdır. Ona göre bir pompa istasyonu ve diğer tamamlayıcı ekipmanların dizayn edilmesi gerekir. Sistemlerimizde kullandığımız sprey nozulları ve lanslar tamamen kendi dizaynımızdır. Çünkü biz oradaki yani siklona verdiğimiz suyun %100 buharlaşma yaparak şey yapabilmesi için, bir ısı transferinin gerçekleşmesi için belirli bir tanecik boyutuna ulaşmamız lazım. Ve bunları da takip eden slaytlarda da göreceğiz. O pulverizasyonu sağlayacak işte basınç değerleri, debi değerleri ve sprey nozulları değerlerini, dizaynlarını doğru hesap etmek ve doğru imal etmek lazım. Dolayısıyla bu tip ürünleri biz tamamen kendi geçmiş birikimlerimize göre kendimiz dizayn ediyoruz ve üretiyoruz. Yine benzer şekilde bu tip sistemlerde kullandığımız spreyleme sistemlerinde biz pompalarımızdan gelen suyun suyu parçalamak için kompresör havası kullanmıyoruz. Geri dönüşlü sistemler kullanabiliyoruz. Geri dönüşlü olduğu durumlarda sadece bir ilave geri dönüş oransal vanası ile akışı ayarlayabiliyoruz. Bu kısımda ben sözü meslektaşım Rajendran'a bırakacağım. Çünkü kendisi aslında bu sistemi ilk olarak dizayn eden fikir babasıdır. Bu software'in oluşmasında da kendisinin çok büyük katkıları vardır tabii ekip olarak. Rajendran, maybe you can continue for this calculations and together with some case analysis, right?
Yeah. Thank you. Thank you. Yeah, thank you.
You're welcome.
Thanks a lot, Fatih. Good afternoon, gentlemen. Now, as a part of the design, we undertake a gas cooling calculation for the system. We calculate the water requirement, temperature we input and get the calculate the water requirement. Now, after calculating the water requirement, we decide upon the type of nozzles, model number of nozzles, etc. And we always use single fluid nozzles for this water spray in the cyclone. It is reduced, it is with very low power consumption. We don't need compressed air for the atomization.
And this is the kind of PID we use for the operation. And in this particular plant, we had two streams, calciner, two strings of the preheater, and we had three pumps, two working and one standby. And now we go to the case studies where the systems have been installed. This particular plant, it was a 10,000 TPD plant, and it never went to more than 9,500 TPD during the installation and commissioning and guarantee period.
Pointer var mıydı pointer?
And when we installed the system, we reduced the temperature by 50 degree in both the strings. This is the report before the installation of the cyclone cooling. The feed you can see 405 TPH, and after installation it has gone to 437. Temperature has come down from 327 to 274. It is around 50-53 degree temperature reduction. And with this, the fan power has come down slightly, and you can see this is without cyclone cooling. The fan power was around 1351 kilowatt, and it has come down slightly because there is an increase in the capacity. And this is the final figures. You can see the kiln feed has increased from 405 to 437 TPH. Temperature reduction is around 50 degree temperature reduction in both the strings. And capacity increase totally is around 8%. There is a reduction in the ID fan kilowatt. And another thing what is to be noted is back filter discharge screw conveyor, which has reduced from 15 amps to 14 amps. That is a current, which is giving an indication that the recycling ratio has improved. The collection in the cyclone has improved. This is the next installation. This plant was a 5-stage preheater. They added one more preheater and removed the gas conditioning tower from the scheme.
And when they started the plant, the plan was only to use the water spray system, cyclone cooling system, only when the mill is stopped. But what they did was, once the plant went on stream, they continued to use it all the time. So you can see the temperature before the water spray system in the top cyclone, gas cooling system in the top cyclone. The temperatures were around 302, 322 at the outlet from the cyclone outlet. And the feed rate is around 167, 167. Now with the water spray, they reduce the temperature up to around 100 degree, 214 degree centigrade. The feed has also gone up, 199, and the power has reduced from 918 to 711, the fan power, because of the reduction of temperature. Generally, the thumb rule is for a 50 degree temperature reduction, you won't get a saving in the power because you will consume compressed air for the downcomer cooling. But if you are going for a cyclone water spray, there will be a marginal saving in the power for a 50 degree. But if you go up maybe 100 degree, you have definitely higher saving in the power. Now this is the comparative power savings. The kiln feed has increased by around 20%. Exit temperature reduction is around 90 to 100 degree. ID fan kilowatt reduction around 22%. And there is another indication, the hybrid bag DP, that is also reduced because of the lesser dust in the exit gas. And the last one is an installation in Vicard, but because of the agreement with the customer, we are not able to give you the details.
Bu arada bir şey eklemek istiyorum. Baştaş Çimento'dan fabrika müdürü ve diğer arkadaşlarımız burada. Projeyi uygulayan arkadaşımız da burada. Arzu ederseniz kahve molalarıyla kendilerinden bir miktar bilgi almayı <laughs> deneyebilirsiniz. Arada yapılmış olan sözleşme nedeniyle maalesef elde edilen olumlu sonuçları burada sizlerle paylaşamıyoruz. Ancak bu kadarını söyleyebiliriz.
Yes.
The summary is energy saving for the ID fan is there. Energy saving in the downstream process fans definitely you will get. Production increase also you can get. Kiln stoppages are over because of fan coating. With the water spray in the cyclone, we don't get the moisture laden dust into the fan. That is a big advantage. Otherwise, if you are using a water spray system in the downcomer duct, you once in a while you get dust into the fan, and then issues of vibration also starts. Then there is an increase in the cyclone retention efficiency. But all these are not together. You may get, if you take a higher production, your savings may not be there. That is what is to be seen. And basically, in most of the newer plants, you are always having a downcomer water spray system in the preheater cyclone exit, which generally is around 50-degree temperature drop. And if you try to replace it with a water spray system in the top cyclone, you always get a power reduction because you are avoiding the compressed air for the atomization. That is one of the biggest advantages. And in many plants in India, mainly operated by Ultratech, almost all the plants have installed the water spray system in the cyclone. They use it whenever there is a requirement. To that extent, they have standardized. But this is all after the plant was commissioned and handed over, because from the original equipment supplier, they did not install similar systems.
Okay. So thank you, Rajendra.
Yeah.
So let me finalize it. Tabii biz şu ana kadar sadece en üst siklonlarda gaz soğutma ile ilgili konudan kısaca bahsettik. Bir giriş yaptık. Buna paralel çimento fabrikalarında gaz soğutmanın yapıldığı farklı istasyonlar, farklı bölümler vardır. Aynı şekilde biz FTR ve Cooling Control olarak gaz soğutma kulelerinde gaz şartlandırma, baca gazı kanallarında, en üst siklonlarda yine bugün anlattığımız gibi klinker soğutma ünitelerinde yine gaz soğutma yapabiliyoruz. Ayrıca da bilyalı değirmenlere birinci kameradan veya ikinci kameradan su verme sistemleri yapıyoruz.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Ayrıca bu güzel organizasyonu yapan CemenTürk Dergisi'ne ve Nurhan Hanım'a da teşekkür ederiz. Bir teşekkür daha edeceğim. Bildiğiniz gibi bugün 24 Kasım Öğretmenler Günü. Tüm öğretmenlerimizin de, burada değerli hocalarımız da var. Ben de bir öğretmen çocuğuyum aslında. Tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutlarım. Teşekkür ederim. Varsa sorularınız.
Thank you.